Öncelikle merhaba arkadaşlar. Sizi bilgilendirme amaçlı videolar hazırlıyorum. Ve ben de sizden bunun karşılığında arkadaşlar kanalımızı takip etmenizi ve videolarımı beğenmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi size bahsedeceğim konu ücretsiz izne ayrılan işçiler için nakdi ücret desteği uygulaması başvuruları bugün başladı arkadaşlar. Peki bütün detaylarıyla size tamamını anlatacağım arkadaşlar. Aktarmaya çalışacağım. Aktaracağım daha doğrusu, çalışmayacağım arkadaşlar. Yalnız sizden ben bunun karşılığında tek şey istiyorum. Kanalı takip edip videoyu beğenmenizi arkadaşlar. Yani sizden istediğim tek bu. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Yani şimdi kafadan konuşmak, ezbere konuşmak farklı arkadaşlar. Bir de bunu bir devletin hani sisteminden, sitesinden aktarmak ayrı bir şey arkadaşlar. Şimdi ben bunu eğer kafadan uydurursam, ezberleyip hani size aktaracak olsam bu hata olur, yanlış olur, sizi yanlış yönlendirmiş olurum. O yüzden size buradan noktasına kadar tane tane okuyarak size aktaracağım arkadaşlar. Ücretsiz izine ayrılan işçiler için nakdi ücret desteği uygulaması başvuruları bugün başladı arkadaşlar. İyi dinleyin arkadaşlar. Buraya bana kulak verin lütfen. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, nakdi ücret desteği başvuru sisteminin bugün açıldığını duyurdu. Bakan Selçuk, işverenlerimiz ücretsiz izine ayrılan işçilerimize ilişkin bildirimlerini SGK'nın işte adresinden arkadaşlar, ne diyor? Gov.tr işveren adresinden üzerinden Covid-19 ücretsiz izin ekranını seçerek bugünden itibaren başvuru yapabilirler. Yani arkadaşlar bakanımız bu konuda sadece buradaki şey işverenleri ilgilendiriyor arkadaşlar. Sizi ücretsiz izine çıkardığına dair belge imzalatıyorlar büyük bir ihtimal. Çünkü biz öyle yaptık arkadaşlar. Ve işveren başvuracak. Yani sizin herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Siz oturun evinizde. Zaten banka hesabınız vardır. Maaşlarınız banka hesabınıza yatacak arkadaşlar. Kesinlikle. Devam ediyoruz arkadaşlar konuya. <clears throat> Bildirimlerin, yani işverenin bildirmesi arkadaşlar.
Bildirimlerin ücretsiz izin verilen her ay için ayrı ayrı olmak üzere ücretsiz iznin verildiği ayı izleyen ayın 3'ünde kadar yapılacağını bildiren Bakan Selçuk, çalışanların ayrıca bir başvuru yapmasına gerek yok. Yani olmadığına dikkat çekti. Yani çalışanın herhangi bir ayrıyeten bir başvuru yapmasına gerek yok arkadaşlar. Zaten bunu sizin işvereniniz bu başvuruyu yapmış oluyor. O yüzden çalışanın başvuru yapmasına gerek yok. Sen evinde otur, hiçbir şeyle ilgilenme arkadaşım. 3. ayın 15'i 2020 tarihinden sonra, iyi dinleyin arkadaşlar. Burada herkes ilgilendiriyor. Sigortalı çalışan ya da çalışmayan fark etmiyor arkadaşlar. 3. ayın 15'i 2020 tarihinden sonra işsizlik ödeneğine hak kazanamayanlara da nakdi ücret desteği verilecek. Bakın arkadaşlar, tekrar okuyorum. 3. ayın 15'i 2020 tarihinden sonra işsizlik ödeneğine hak kazanamayanlarda nakdi ücret desteği verilecek. Yani burada diyor ki arkadaşlar, 3. ayın 15'inden sonra işe girmişse eğer hakkı kazanamadıysa devlet mesela ödenek hakkı kazanamadın. Oldu ki. Yani o tarihten sonra da hani işten çıksan arkadaşlar yine para alabiliyorsun. Bunda bir sıkıntı yok. Destek sağlanıyor arkadaşlar. Diğer yandan 3. ayın 15'i 2020 tarihinden sonra iş akdi feshedilen ancak işsizlik ödeneğine hak kazanamayanlara nakdi ücret desteği verileceğini bildiren Bakan Selçuk, bu işçilerin daha önce yapmış oldukları işsizlik ödeneği başvurusu dışında herhangi bir başvuru yapmasına gerek yok. Arkadaşlar siz mesela işten çıktınız 3. ayın 15'inden itibaren ya da 3. ayın 15'inden sonra işten çıktınız. Çıktığınız anda İşkur'a gittiniz, işsizlik ödeneği almak için başvurdunuz. O ödenek şu an geçerli arkadaşlar. Onaylanmadıysa, hak kazanamadıysanız yani bu yasadan sonra sizin yine bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Orayı verdiğiniz bilgilerle, telefon numaralarıyla size ulaşacaklar. Ve bu paralar size nereden gelecek? Büyük bir ihtimal ya Halk Bankası'ndan gelir arkadaşlar ya hesabınıza yatar. En büyük ihtimalle %99 PTT'ye yatar. Vakıfbank gibi buralara yatar arkadaşlar. Konuyu takip edersiniz. Daha iyi anlayacaksınız. Herhangi bir başvuru yapmasına gerek yok bulunmadığını ifade etti. Ancak 15 Mart'tan sonra işten çıkarılan ve işsizlik ödeneğine başvurmamış olanların şube İşkur.gov.tr arkadaşlar, tamam mı? E-şube İşkur, şöyle okuyayım arkadaşlar. E-şube.işkur.gov.tr adresinden veya E-Devlet aracılığıyla işsizlik ödeneğine başvuruda bulunabileceğini açıkladı arkadaşlar.
Ben videonun sonunda, tamam mı, konuyu tamamen bitirdikten sonra arkadaşlar ben size bütün adreslerin linkini yorumlar bölümüne ve açıklama bölümüne hepsini ekleyeceğim arkadaşlar. Siz de oradan takip edin. Yani direkt zaten yorumlar bölümünden ya da açıklama bölümündeki linklere tıkladığınız zaman direkt sitelere bağlanacaksınız arkadaşlar. Fazla uğraşmayacaksınız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Nakdi ücret desteği ile ilgili dönemi takip eden ayın 8'inden itibaren ödenecek. Yani ayın 8'inden itibaren arkadaşlar, mesela geçtiğimiz ayın 8'inden itibaren olabilir ya da önümüzdeki ayın 8'inden itibaren. Okuyalım arkadaşlar. Bakan Selçuk nakdi ücretten desteği uygulamasından kimlerin yararlanacağı konusuna ücretsiz izine ayrılan kısa çalışma ödeneğimizden yararlanamayan 15 Mart'tan sonra iş akdi feshedilen ancak işsizlik ödeneğine hak kazanamamış olan ve yaşlılık aylığı alamayan işçilerimize yönelik bir uygulamamız var sözlerine açıklık getirdi. Yani 60 küsür yaşında biri mesela çalışıyordu, işinden oldu. Bu amcamız ya da dedemiz, babamız, bu da para alabilecek arkadaşlar. Yani bir nevi desteklenmiş olacak arkadaşlar. Bakan Selçuk, koronavirüsle mücadele sürecinde işçilerimize ücretsiz izinde bulundukları veya işsiz kaldıkları süre boyunca aylık 1177 TL gelir desteği sağlanacak. Tekrar okuyorum arkadaşlar burayı. Bakan Selçuk, koronavirüsle mücadele sürecinde işçilerimize ücretsiz izinde bulundukları veya işsiz kaldıkları süre boyunca aylık 1177 TL gelir desteği verilecek arkadaşlar. Yani işsiz kaldıysanız, bir ödeneğe hak kazanamadıysanız arkadaşlar, siz de gidip başvuracaksınız ya da vurmayacaksınız. Devamında bunu size söyleyeceğim arkadaşlar. Alabileceksiniz yani. <clears throat> İfadelerini kullandı. Nakdi ücret desteğinden yararlanan çalışanların ve bakmakla yükümlü oldukları aile bireylerinin genel sağlık sigortalı sayılacağını anımsatan Bakan Selçuk, sigorta primlerinin işsizlik fonundan karşılanacağını söyledi arkadaşlar. Yani burada herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar.
Hepsi bu kadar arkadaşlar. Yani buradaki olayın amacı, eğer sen ücretsiz izine ayrıldıysan senin hiçbir işlem yapmana gerek yok. O imzaladığın kağıdı zaten büyük bir ihtimal işverenlerin çoğu sana işte kendi isteğimle ücretsiz izine çıkıyorum imzası attırıyor. Form dolduruyorsun, bilgilerini dolduruyorsun. İşveren de bu formlarla SSK'ya gidiyor arkadaşlar ya da Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde devlet senin paranı ayrı yatırıyor arkadaşlar. İşveren de buradan bir nevi sıyırmış oluyor. Anladınız mı arkadaşlar? Para ödememiş oluyor. Yani bu da demektir ki mesela sigortalı bir çalışan eğer ödeneğe hak kazandıysa arkadaşlar zaten kazanıyor. Her türlü para veriliyor şu anda. Hiç onda sıkıntı yok. Miktarları değişiyor arkadaşlar. Kimisi fazla alıyor, kimisi az. Yalnız işsizlik, ücretsiz izine çıktıysan, ödeneğe hak kazandıysan arkadaşım 1753 TL falan alıyorsun. Asgari ücretin 3'te 2'sini alıyorsun. Yani hepsi bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben bu videoyu size aktardım arkadaşlar. Bilgilendirme amaçlı. Üzerine basa basa tane tane anlatmaya çalıştım. Elimden geldiği kadar. Artık size ne kadar güzel anlattım onu bilemiyorum. Artık 10.30 siz vereceksiniz arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar sizin kulağınıza, beyninize soka soka anlattım arkadaşlar. Tamamen iyi bir, güzel bir şekilde anlamanız için. Ve siz de eğer ben sizin puanınızı hak ediyorsam yorumlar bölümünden bir teşekkür, beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi çok görmezsiniz. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın.